Sabah saatleriydi. İstanbul Avcılar'da mahalleli dışarıdan gelen çığlıkla yataklarından fırladı. Sokakta bir kadın ve bir adam kavga ediyordu. Genç kadın yerde şehir eşkıyasının onu sürüklediği anlarda beni bırak diye bağırıyordu. Çünkü o sırada ölümü ensesinde hissediyordu. Şehir eşkıyası imdat çığlıkları sokakta yankılanan o kadını kaçırdı ve iddia o ki içeride dakikalarca darp etti. Talihsiz kadının şu anda nerede ve ne durumda olduğu henüz bilinmiyor ama olayın perde arkasında Özlem Aktay ve Arif Soner Kalkan'ın ulaştığı korkutan ayrıntılar var.
Zorla bindirmeye çalıştığını görmüş eşim.
Kızı sürüyordu adam. Arabaya zorla soktu.
Önce tartıştı, sonra da sürüklediği kadını zorla arabaya bindirdi. Dehşet anlarında tek duyulan kadının yardım çığlığıydı.
Ne olduğunu merak ediyoruz. İnşallah kötü bir şey yoktur diye umut ediyoruz.
Mahalleliyi bu sabah yataklarından kaldıran o kavga sabah saatlerinde Avcılar Cihangir Mahallesi'nde işte bu noktada yaşandı. Bir kadınla erkek arasında sözlü tartışma vardı. O sözlü tartışmanın ardından adam kadını zorla buradaki araca bindirdi. Arabadaki ikili evli mi, sevgili mi kimse bir şey bilmiyor. Kadının çığlığı dakikalarca sürdü.
Eşi mi, sevgilisi mi, kardeşi mi, babası mı?
Yani ne olduğunu da bilmiyoruz, tanımıyoruz da. Tanımadığımız insanlar.
Mahalleli kadınla erkek arasında yaşanan o tartışmayı cep telefonundan kayıt altına alırken polise haber verdi ancak polis gelmeden buradaki araç hızla olay yerinden uzaklaştı. Kadın araçtan inmeye çalışsa da maalesef araçtan inemedi. Otomobil dehşete kapılan mahallenin şaşkın bakışları arasında olay yerinden uzaklaştı. Herkes zorla araca bindirilen kadının akıbetini merak ediyor. Avcılar İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri olay yerine geldi ve ihbar üzerine buradaki tüm güvenlik kameralarını topladı. İşte şimdi o güvenlik kameralarından o zorla kadını araca bindiren adama ulaşmaya çalışıyor.
Bir kadın bunu hak etmiyor.